Hadi oğlum şu arabayı bir güzelleştirelim. Bu araba benim içime sinmiyor. Hadi aslanım. Hemen buna geçelim. Hemen. Ne bulursak kar abi. Ne kadar yükseltirsek kar. Hemen diğerlerine bakalım. Arenanın küçülmesine daha var canım. Hadi bir altılayalım şu arabayı ya. Bayağı da gittik terse. Hadi be oğlum bak bu kadar terse geldiğime değsin bak. Olur abi. beş yapalım. Tamam. Yapamıyoruz. Aa yapamıyoruz. Alan da küçülecek. Bak şimdi bak bak heyecana bakın gençler. Heyecana iyi bakın. Zaman bitti. Topuk. Topuk. Yalnız iyi bir araba çıkarsa küçültemeyeceğiz mi şimdi? Uuu nasıl geliyor? Ya. Biz eleyiciyi e, şeyle alanla alanla yapıyoruz. Heyecan böyle abi. Arabayla yarışmamıza hiç gerek yok. Heyecanı her türlü bulur Kadran Adam. Bu araba da biraz dengesiz sakat. Arkadan itişli. Anladığım kadarıyla. Tehlikeli bir araba. Neyse alana geldik. Dur alan nerede? Hey, daha var. Şurada araba vardı da neyse. Ya bak benim içime ben altı seviye altıncı seviye doğuyor içime ya. Bir altıncı seviye çıkarsana bana. Sen kimsin? Kimlerdensin? Gel buraya. Lan oğlum. Yakıştı mı be? Yakışıyor mu hiç sana? Aşağıda drop gördüm. Oraya da bakalım. Bir haritayı kontrol edelim. Oo bayağı var. Neyse daha bir dakika otuz beş saniyemiz var. Hiç sorun yok. Rahat rahat gezebiliriz abi. Düzgün drop bulana kadar. Yalnız bir şey diyeceğim. Eleyici şu an bu eleyiciye bu seansa başladığımızdan beri yani <laughs> hiç kimseyle kapışmadık. Hadi oğlum be. Hadi aslanım be. Ver altı yedi. Ulan. Çok ayıp ya. Çok ayıp. Şurada vardı. Hadi koçum. Hadi kırma. Ulan. Senin vereceğim. Bak drop cenneti. Daha zaman var aga. Daha zaman var. Canım benim. Sen ne yapıyorsun orada? Tospayla kaçıyor mu yoksa? Ben şu drop'a bir bakmam lazım ya. Gerçi sen ona mı baktın? Maserati Levante. Bu kalsın mı? Onu alacağım. Onu alacağım abi. Daha temiz gideriz. Şu arkadaki droplara bakmayı düşünüyorum. Zamanım çok yok biliyorum. Oo, zaman bayağı az yalnız ha. Her an yarı yoldan geri dönebiliriz. Size söyleyeyim. Her an bir geri vites yapabilirim yani bir anda. Çünkü zaman çok azaldı, on iki saniye. Yok aga. Bu iş patlar. Şurada soldakine gideyim ben. Sadece ona bakayım. Yalnız arabayı yükselte yükselte son, oh, son yarışa kalacağız.
Ulan şurada da drop varmış bak ya, ama bakamayacağım ona. Bronco R. Olur mu? Boş ver, olmaz. Gerek yok. Gene biraz terse doğru gidelim. Terse gider gibi yapalım. Hemen çapraz çapraz gidelim. Şu droplara bakalım. Ellere var da bize yok mu? Yokmuş. <laughs> Vallahi yokmuş ha. Ya burada? Ya şundadır ya bunda. Burada da yok. Peki sen? Ya sen? dokuz yüz on bir Desert. Yani bu da fena değil. Ya şu, bu altındaki arabadan şu an memnunum biliyor musunuz ya? Almayacağım onu. E tabi yani ekmeğimizi taştan da çıkartmasını biliriz. Bir dakika, harita nerede? Aha, kapışamayız şu an. Olmaz. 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 Terse gidiyoruz çünkü. Ee, adamlar kapışsaydı bizle arkadaşlar. Bak haritanın dışına doğru gidiyorduk. İçe verecekti. Bizim bir de U dönüşü yapmamız gerekecekti ve muhtemelen kaybedecektik işte. Küçük stratejik hamleler. Aha. Gel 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 gel, kapışacağım seninle, gel. Aldım. Aldım adamı. Bu tarafa verecek. Bak çünkü harita oraya küçülüyor. Yani bu işler değişmiyor tabii ki Forza Horizon beşte olması, olsa bile yani. Oha, ne yapıyor oğlum buradakiler? Oğlum ne yapıyorsunuz lan? Şey, sahur toplu şey mi? Kimse birbiriyle kapışmıyor. Yani gördüğünüz gibi abi ekmeğimizi taştan çıkarttık. Arabayı kendi ellerimizle, bir aksilik olmazsa, şurada bir kaza yapmazsak yükseltmiş olduk altıncı seviyeye. İşte bu. Bu saatten sonra son yarışı bekleyebilirim sanki. Çünkü çok az kaldı. Ascendant, yücelik. <laughs> Oo, alete bak. Valorant'tan gelmiş arkadaş galiba. Aga. Bak arena küçülüyor. Kapışan kapışsın. Ben o son yarışı beklerim bu saatten sonra. dokuz kişi de kaldı. Ben o son yarışı beklerim aga. Kimseyle kapışmam. Bak geliyor adam. Muhtemelen benden çok daha güçlü. Acil kaçmamız lazım. Acil topuk. Bak biri daha çıktı burada. Oğlum siz ne yapıyorsunuz lan? Şşt. Oha, gene herkes takılıyor burada.
Kimse kimseyle kapışmıyor ki. Herkes sürekli son yarışı bekliyor galiba. Şimdi bir dakika abi. Neredeyiz? Bak benim içime. Benim içime burası do- Bir dakika, hayır. Düz yukarıda verir. Ben dönüyorum abi geri.
Final showdown begins in thirty seconds.
Evet aga. Ben kendimi bu yola sokarım. Vallahi topa girdim. Sola çıkar belki. Sola döneriz.
In three, two, one, go!
İşte bu. Yani Forza Horizon beş hiç oynamadık. Ee, eleyici. Evet ama Forza Horizon dörtten gelen bir tecrübemiz var değil mi? Yani dinamikleri biliyoruz. Yok artık der miyiz? Ha? Yok artık der miyiz? Bir sene oynamasak da biz geliriz aga buraya. Burada kral geri döndü. Selam durun. Birinci olur gideriz. Sadece bir yarışla ve bu seviye araçla. <laughs> Aha. Al sana G T R R otuz beş. Ya bu arazilerde de bu araba yani neyse ama. Sonuçta çılgın bir akselerasyon var abi arabada. Olsun. Haritaya bakalım. Daha çok var tabii. Şu an tamam. Diplere doğru yaklaşıp geri döneceğim arkadaşlar. Biliyorsunuz her zaman içine doğru verdiği için oradan birini terse giderken bir de yakalarsak, yani şu istikamete giderken yakalarsak tamam zaten efsane. Bak bu taktikleri kimse vermez. Eğer oyunda yeniyseniz bu taktikleri iyi dinleyin. Bunlar Forza Horizon dört taktikleri. Bak hiç Forza Horizon beşte hiç oynamadım yani. Bir senedir neredeyse ama işleyiş sonuçta aynı. Şu an bana gelen bir araba bulursam benim gittiğim istikamete verecek. Her türlü avantadayım. Bir araba gelirse hemen sağa dönüp abi kapışmaya basacağız. Uf, nasıl yırtınıyor ya.
Aha. Bir gidiyormuşum on seviye. Ve benim şansıma da o olur zaten. Gel buraya. Sen kimsin? Yakından görmek istiyorum seni. Seni yakından tanımak istiyorum kardeşim. Lan. Yalnız bir şey diyeceğim. O da hızlı gidiyor sanki. Bilmem fark ettiniz mi? Bu süratle yetişemiyorum ona. Bir dakika, onların ikisi birbirinden kaçtı mı? Haritada ne noktadayız? Bak haritada tersteyiz şu an. Bak şimdi. Ee, bu, bu sıkıntı abi. Bu sıkıntı. Bizim şöyle yapmamız lazım. Sen kimsin? Kapışamadı. Heh! Bak buraya verecek. Bak. Ya buna tecrübe diyorlar. Ha, belki kaybederiz ama sonuçta dediğim şeyi yapıyor. Bayağı iyi geliyor eleman ha. Oğlum çarpmayalım. Aslanım çarpmayalım. Şşş, herkes haddini bilecek ha. Ona göre bak. Şu an çok fena gaz aldım arkadaşlar. Sanki elli tane eleyici alsak ellisinde de birinci olacakmış gibi hissediyorum. Yalnız bu adam beni yakalamasın duruyorken. Şimdi bir dakika, biz ne durumdayız? Daha var ama ya. Bir dakika, bir kere daha küçülecek değil mi? Evet. Bunun haricinde bir kere daha küçülecek, daha bayağı zaman var. Şu an mesela biri bize yaklaşsa, biz de buradan gazlasak, adamla kapışmaya başlasak az önceki gibi, gene haritanın içinde olduğumuz için, daha köşesinde olduğumuz için buralara doğru verecek. Direkt paket. Ben şu ıı, küçülen yerin dibinden dibinden gideyim. Bir dakika yalnız. Şu ağaçlıktan gitmeyeyim. Ee, ağaçlar bir daha karşıma çıkmasın. Orada bir araba gördüm. Kapışmak zorunda kalırsak ağaçlarla uğraşmayalım. Şu anda da mesela kapışmaya başlarsak bu yolun üzerinde bir yerde hemen sağa dönüp gazlayacağız abi. Bir on seviye yapaydık iyiydi ama ya. Belki de patlarız, ayrı konu. Şu an burada gezintideyiz abi. Yalnız buraya kadar da geldik. Şimdi bir kere daha küçülecek alan. O yüzden e, daha kimseyle de kapışmayabiliriz ha. Yani bu araba da kötü bir araba değil. Eleyen birbirine elesin. Zaten bu defa bayağı bir kişiyle kapıştık. Ondan sonra abicim son yarışa kalırız. Bir dakika, orada o araba yoktu galiba. Yeni mi çıkmış o araba? Bakayım ne çıkmış. Millet de sentenaryolara yapıştırıyor.
Yani o tepedeymiş. Gerçi görürdük gene. İğrenç espri yapayım mı? Neyse yapmayacağım, vazgeçtim. Sen Tenario, ben neyim ki yani? Bakıyorum şu an izleyici sayısına bakıyorum. Bir anda bir düşüş olacak mı diye. <laughs> Kaçmayın, kaçmayın. Küçük Emrah gibi ha? Vurmayın, vurmayın. Bu kim? Sen ne yapıyorsun canım orada? Keyifler K K. Biz burada eleyici yardırıyoruz ama. Evet arkadaşlar. Ee, artık bekleyeceğim tabii ki de. Bak sekiz kişi kaldı. Şu an hatta şurada biri çıkmazsa ee, nereye verir acaba? Ulan bu sefer de sanki buralara verecekmiş gibi hissediyorum, biliyor musun? Finish'i. Bence öyle yapacak. Yani şu tarafa da ya kesin bu tarafa verecek ya, bak içime doğdu. Ben şu alanın içine girdikten sonra e, şuraya kadar giderim abi. Aslında otobandan yardırmak daha mantıklı gibi, evet. Ama dur bakalım, ben şu dediğim yere bir gideyim de. Bak biri geliyor. E, gelmiyor. Oo, alan küçülüyor lan. Ne yapıyor lan o manyak, dışarı çıkıyor. Aha, intihar etti herif. Bak şimdi abi. Ben şu en dibe gideceğim. altı kişi kaldı bu arada. Bak biraz üzerimizdeki ölü toprağı attık ha eleyicide bu arada. Millet otobana iniyor tabii. Aslında o da mantıklı. Ama belki biraz yukarıya doğru verir.
Final showdown in three, two, one, go!
<laughs> Gene instinktlerimiz tuttu ha. Abi sakın taklatma. Sakın taklatma. Yalnız şu abi şu şeylerin arasından geçmek istemiyordum ben ya. Abi çok sakat bunlar ha, biliyor musunuz piramitler? Patlarız. Bak. Çok sıkıntı abi. Her zaman eleyicide arkadaşlar bakın size çok güzel bir tavsiye. Abi gözünüzün gördüğü yerden gidin. Riske bir yere kadar giriyorsun evet ama bazı yerlerde de kaçmak lazım. Ormanlık alanlara etraftan dolanmak gibi. Oğlum yok artık ya. Ben zaten bunda da birinci olursam ben bırakayım ya eleyici, daha oynamayalım yani yayınlarda ha. Bir yerden sonra sıkıcı, sıkıcı olmaya başlar. Aha. Şuradan çok dikkatli geçmemiz lazım. Çok dikkatli, çok dikkatli. Şu ağaçların etrafından dönüyorum abi. Şu an en öndeyiz. En öndeyiz. Ve dip gaz gitmiyorum. Çok relax gidiyorum.
Ay, İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Yayını sonlandırdım. <laughs>
Please congratulate the Eliminator!
Bu ne lan? Oğlum sıkıldım lan ben. Başka bir şey yapalım ya. Şşş, Valorant'a mı geçsek, ne yapsak?